Evet sevgili izleyicilerim, şimdi sizlere bir hayatın içinden bir parça aktaracağım. Hani teknolojinin gelişmesiyle artık telefon dolandırıcılığı denilen bir sektör oluştu. Bunlar da çok sistematik çalışıyorlar. Yani belki uluslararası da çalışıyorlar. Çünkü bazı banka bilgilerini bazı devletler, yani yazılımda güçlü olan devletler topluca satıyorlarmış. Böyle duyumlar alıyoruz. Ama şunu da diyebiliriz. Yani ben çok akıllıyım, ben çok kurnazım, bilgiliyim, ben kandırılmam demeyin. Çünkü profesörler kandırıldı, başbakan kandırıldı, efendim milletvekilleri kandırıldı, belediye başkanları kandırıldı, hakimler, savcılar kandırıldı. Neden mi? Belki o da biliyordu yani bunun bir dolandırıcılık olduğunu ama hani %1 ihtimal de olsa konuyu riske etmemek için kanmış gibi göründüler. Öyle de olabilir. Bir de gündemi çok iyi takip ediyorlar. Bakıyorlar nerede bir flash konu var. Yani bazı konuları konuşmak bile tehlikeli. Hemen onları alıyorlar. İşte sizin üzerine bir yafta yapıştırıyorlar. Efendim ondan kurtulmak için ne istiyorlarsa veriyorsunuz. Ha şimdi mesela geçen gün bir konuya yine böyle bir mevzu oldu. Şimdi bir telefon açıyorlar. Normal sabit bir telefon. Orada işte efendim şehir kodu falan var. Yani inandırıcı bir telefon. Efendim diyorlar bir anket çalışması yapıyoruz. Sizden bir iki kısa bilgi alabilir miyiz diyorlar. İnanın o gün benimle 15 dakika konuştular. 15 dakika yani doğumumdan 7 sülaleme kadar her şeyi böyle bilinçaltından almaya çalışıyor. Tabii ben onların ilk açtıklarında onların dolandırıcı olduğunu bildiğim için onlara göre konuştum. Fakat şunu şöyle kabul edersek, yani bunlar bilgileri topluyor. Yani 15 dakikanın sonunda ben kapattım. Sonra ısrarla tekrar aramaya çalışıyorlar. İşim var, gücüm var. O bilgileri alıyorlar. Diyelim ki bir ay sonra başka bir konuyla sizi arıyorlar. Çünkü bilgileri de almışlar ya, banka bilgilerini almışlar, iş bilgisini almışlar, hayatınla ilgili bilgileri almışlar, şehrini, evini, konumunu almışlar. Ondan sonra sizi arıyorlar. İşte yaftayı yapıştırıp ne yapacaklarsa yapıyorlar. Böyle konulara aldanmayalım, kanmayalım. Hani bazı arkadaşların tedirginleri var. İşte diyor ki ben şuraya bir kimlik fotokopisi verdim. Acaba dolandırıcıya rastlar mıyım? Ya kimlik fotokopisi diye bir şey olmaz. Her yerde bir kimlik bilgimiz var. Yani sigortada var, muhasebecide var, noterde var, sağlık ocağında var, muhtarda var. Yani her yerde kimlik bilgimiz var. Yani belediyede var, tapuda var. Yani şimdi ondan bir şey çıkmaz. Yani bir şirket dahi kursalar karar defterine imza atacaksın. Karar defterine attığın imza dahi geçmiyor. Onu bir de noterde tasdik ettireceksin şahsen. Sonra ticaret sicilinde gazetede ilan ettireceksin. Yani bunlar uzun şeyler. Onlardan korkmayın. Kimlik fotokopisinden korkmayın. Sadece işte sizi böyle tatlı sözlerle, tatlı vaatlerle aldanmaktan, aldatılmaktan korkun.